ilgili ne mesaj veriyor Mehmet Şimşek? Sizin bütün bu anlattıklarınız doğrultusunda aslında soruyorum. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyonla ilgili açıklamasını ekrana getireyim. Ne diyor Mehmet Şimşek? Son 10 aydır gerileyen yıllık enflasyon Mart'ta %38,1 gerçekleşti. Piyasalarda son dönemde yaşanan dalgalanmaların enflasyona etkisinin sıklaşan finansal koşullarla sınırlı kalmasını bekliyoruz. Fiyat istikrarı hedefimiz doğrultusunda tüm politik araçlarımızı güçlü bir koordinasyonla kullanmaya devam edeceğiz diyor ve bir grafik paylaşıyor Sayın Mehmet Şimşek. Burada 10 aydır enflasyonun düştüğünü, son dönemde yaşanan dalgalanmaların da etkisinin çok uzun sürmeyeceğini ifade ediyor. Ne dersiniz? Ne mesaj vermiş Mehmet Şimşek?
Evet, şimdi işte biraz önce söylediğim gibi hükümet yetkilileri enflasyonu %38.1'e kadar düşürdük. Düşmeye devam ediyor. Ekonomik olarak daha iyi durumda olacaksınız diye açıklamalar yapıyor. Ben de diyorum ki işte bunun neticesinde böyle bir ekonomik krizi insanlar sırtlandı, sırtına aldılar. Bu ekonomik krizi taşımaya çalışıyorlar ülkenin tüm yurttaşları. Bunun sonunda da işte Temmuz ayı geldiğinde ne söylenecek? TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında size bir enflasyon farkı veriyoruz. Biraz daha idare mi edin? Yıl sonuna kadar sabır mı edin? 1-2 yıl daha sabır göstermenizi mi istiyoruz diyecekler. Yoksa bir dokunuş mu yapalım? Aylıklarına bir miktar dokunmamız gerekiyor. Bir miktar en azından seyyanen memura bir miktar dokunmamız, memur emeklisine bir miktar dokunmamız mı gerekiyor diyecekler. Yoksa sadece işte sosyal medyadan her şey iyi gidiyor deyip millet kirasını ödeyemezken onlar pastırmanın tadına bakmaya devam mı edecek? Önemli olan bu.
Sizce? <laughs>
Bence onlar pastırmanın tadına bakmaya devam edecekler.
Ya peki nereye varır ki bu böyle? Yani her geçen gün evet hep konuşuyoruz. Evet her geçen gün zorlaşıyor, zorlaşıyor da bir noktada insanlar gerçekten de işin içinden çıkamayacak duruma gelecekler ki geldiler aslında. Herkes birbirine destekleşerek o ondan borç alıyor, kirasını ödüyor, o ondan borç alıyor, faturasını ödüyor. İnsanlar birbirleri arasında bildiğiniz borçlu artık çünkü kredi kartı falan da kullanamıyorlar. Bankadan kredi kullanamıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte eldeki 3 kuruşu bildiğiniz paylaşıyorlar. Sen bana ver, ben bu tarihte senin faturanı ödeyeyim. Sen benim bilmem neyimi öde, işte ben senin bu tarihte şunu ödeyeyim falan şekline dönmeye başladı evlerdeki, hanelerdeki, sokaklardaki alışveriş, komşu alışverişi. Bunun bir sonraki adımı ne yani? İnsanlar o da tükenecek bir yerde çünkü.
Tabii. Şu anda şöyle, şimdi durum çok net şu şekilde.
Yani.
Türkiye'de emekli aylıklarıyla geçinmek imkansız. Emekli aylıklarının çok değer kaybettiğini söylüyoruz. Emekli aylıkları değerini kaybetti. Ücretler de değerini kaybetti. Sabit ücret değerini kaybetti. İnsanların sabit bir geliri var. Bakın sabit geliri var ise onun dışında başka bir şey yapmıyor. Sabit bir geliri var. Yan bir geliri yoksa bu durumda olan kişilerin Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için kredi kartlarına ve kredilere yönelmişlerdi.
Hı hı.
Şimdi istatistiklere bakın size söyleyeceğim şimdi. Takipteki borçlar bu sefer de krediyi çektiniz iyi güzel de bir de onun geri ödemesi var. Kredi kartından cart diye marketten çıkarken ödemeyi yaptınız da o paralar sizin paranız değil. Kredi borç aldığınız para. Üzerine de yüksek faiz. Kredi kartı sizin paranız değil. Bankanın parasını siz kullanıyorsunuz. Üstüne de faiz ödüyorsunuz. Şimdi önemli olan şu. Kredi kartlarını ödeyemiyor diye takipte olan, artık takibe düşmüş kişilerin geçen yıla göre artışı %251.
Of!
Kredi kartında takibe düşmüş, ödemesini yapamayanların icralık olmuş artık.
İcralık olmuş yani.
Sayısı %251 oranında artmış. Şimdi siz nasıl kredi kartlarıyla %251 böyle bir artış oldu?
Yani.
İnsanlar çünkü zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için bunları yapıyor. Çoluğu var, çocuğu var, hastalanıyor, üstüne başına bir şey gerekiyor, kirası var, yolu var, okulu var, masrafı var. Yani insanlar bu ihtiyaçları karşılamak zorunda. Bakın bunlar zorunlu, keyfi demiyorum. Zorunlu ihtiyaçlarını. Şimdi takipte bir de krediler var. Kredi kartları bakın %251. Kredi almak çok zor. Zaten şu anda her baba yiğit kredi çekemez.
Çok zor.
Kredilerini de çekmiş. Bu kredilerde de, ihtiyaç kredilerinde de artık ödeyememiş. İşi bitirmiş artık, ödeyemiyor, bırakmış ne olursa olsun. Bunların oranı da geçen yıla göre %122 oranında artmış.
Vay, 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 vay. Of! Herkes borçlu, herkes icralık yani Türkiye'de.
Yani şimdi 14.469 ya emekli aylığı 14.469 olmasın. 25.000 lira olsun. 25.000 lira emekli aylığı başka bir yerde de çalışmaya devam ediyor. 25.000 lira da oradan alıyor. 50.000 lira. Bakın emekli olmuş 25.000 lira. Ama sağlığı yerinde çalışmaya devam ediyor. Oradan da bir 25.000 lira alıyor. 50.000 lira eline para geçiyor. Bu kişinin kirası olmasa dahi iki tane de çocuğu varsa, çocuğunun bir tanesi üniversitede okuyorsa, şehir dışındaysa bir miktar çocuğuna para gönderecek. Çocuğunun yemesi, içmesi, masrafları, kendisinin masrafları, elektriği, suyu, telefonu, doğalgazı, zorunlu ihtiyaçları, mutfak masrafları dediğinizde bu kişiler artık yetmiyor. Çünkü bakın 4 kişilik bir ailenin zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak için 70 bin lira gibi bir para lazım. 50 bin lira cebine para giriyor. Hem emekli hem çalışıyor. 50 bin lira giriyor ama en az bir 70 bin lira girmesi lazım. Bu durumda da Kredi kartlarına yöneliyor insanlar. Ama artık bu kredi kartlarını da ödeyemiyor. Yani kredi kartlarını zaten ödeme olsa bankaları Düzenleme ve Denetleme Kurumu bu verileri açıklıyor. Neden bir yıl öncesini %251 kredi kartında artık ödeme yapamayıp da takibe düşenlerin sayısı artsın?
Yani.
Bu nedenle bakın söylüyorum. İş başka yere doğru gidiyor. İş nereye doğru gidiyor? Artık kredilerini ödeyemeyecek, kredi kartlarını ödeyemeyecek. Takipteki kişiler icralık olacak. Bu sefer bu kişiler çalışırlarsa maaşlarından artık kesinti başlayacak.
Tabii maaşlarını da alamayacaklar. Allah!
Diyelim ki siz çalışıyorsunuz Şebnem Hanım. Emeklisiniz, çalışıyorsunuz. Çalışırken sizin de borçlarınız varsa çalıştığınız iş yerine icra gittiğinde işveren onu ödemezse işveren de sorun yaşıyor. İşverenin bu sefer bankalarına bloke koyuyorlar. Bakın çalışan kişi icralık olduğunda işveren o icrayı gidip ödemezse işverene bloke koyuyorlar bu sefer. İşverenlerin de böyle bir durumda sıkıntıları var.
Tabii. Yani Mehmet Şimşek'in böyle sürekli aslında sadece Mehmet Şimşek'in değil, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve hükümetin diğer yetkililerinin böyle ortaya koyup çizmeye çalıştığı, işte enflasyon düşüyor, ihracat artıyor, işte hazineye rezervimiz artıyor gibi böyle sürekli pozitif açıklamaları var. Hala da var bu açıklamalar. Hatta işte bütün bu siyasi yaşanan krizlere rağmen ekonominin çok da fazla etkilenmediğini, her şeyin yolunda olduğunu ifade ediyorlar. Ama aylardır bu enflasyon, 10 aydır geriliyormuş enflasyon. Bu 10 aydır gerileyen enflasyonu vatandaş niye hiç hissetmiyor yani?
Şimdi mesela şunu söylüyorlar. İşte boykot yapıldı ama boykot günü alışveriş yapıldı. Hatta rakamlar veriliyor daha iyi, daha da fazla satış yapıldı diye.
Hı hı.
Öyleyse tedirgin olacak hiçbir şey yok. Hükümet yetkilileri diyor ki enflasyon düşüyor. Kasamızda para var. Herhangi bir olumsuz bir durumla karşı karşıya değiliz. Ya kardeşim madem o kadar olumlu durum varsa milleti niye sefalet içinde yaşatıyorsunuz? Öyleyse gereğini yerine getirin.
Evet.
Memurunuza, memurun emeklisine, SSK emeklisi, Bağkur emeklisi, tarım emeklisi, çalışanlar, sabit gelirler. Öyleyse madem her şey bu kadar iyi, bu millet neden öyleyse büyük bir sıkıntı içinde? Değilse de hani çıkın deyin ki değil, ekonomik şartlar, koşullar iyi değil. Düzeltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çok iyi diyor. Ama bakın size başka bir veri daha vereyim.
Buyurun.
Gelirlerimiz az fakat harcama rakamlarımız çok yüksek. Çünkü her şeyin fiyatı Türkiye'de çok pahalı. Dünyada 1 kilogram etin ortalama fiyatı 6 dolar 62 sent.
Türkiye'de 17 dolar 81 sent. Yani bakın biz Avrupalıya göre daha az para kazanıyoruz ama harcamalarımızı yaparken onlardan daha fazla harcıyoruz.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, Almanya'da en düşük emekli aylığı işte 1000 euroysa ya da çalışanların en düşük aylıkları 1500 euroysa, bunların çok üstünde de ben 1500 diyeyim. Mesela 1500 euro alan birisi 1500 euro karşılığında 6 dolara et alıyor. Ama bizim gelirimiz, dolar karşısındaki gelirimiz asgari ücret 22.104. Yani bizim gelirimiz de 581 dolar. Biz de 581 dolar alıyoruz ama biz 17 dolar veriyoruz ete. Onlar 1500 euro alıyor, ete 6.
6 veriyor, evet.
6 dolar veriyor. Ya da euro, dolar karıştı birbirine, önemli.
<clears throat> Yani.
Bu kadar yüksek aradaki gıdada dünyada çok önde gidiyoruz. Fiyatlar çok üstte, kiralar da öyle. Bakın şu anda Türkiye'deki kiralar, Amerika'daki kiraları. Bizim bir arkadaşımız Bursa'da, Kurşunlu'da, yani çok mütevazidir Bursa'da, Kurşunlu'da orta sınıf alt kesimin tatil yapacağı bir yerdir.
Valla
Bursa'da Kurşunlu bilinmez. Orada işte mesela sezonluk bir yer kiralıyorsunuz. 150 bin lira, 200 bin lira. Amerika'da da kiraladığınızda, Amerika'da da dayalı döşeli lüks, sahilde kiralıyorsunuz. Orada da bu rakamlar yıllık.
Ya. Valla zaten bu yaz gerçekten de hani turizm açısından da çok kolay geçmeyecek. Bizim böyle işte yurt dışında yaşayan, değişik ülkelerde yaşayan birçok arkadaşımız var. Hani mesaj ve yorumlarda da burada gelen yorumlar var. Mesela geçen arkadaşımla konuşuyorum. Fransa'da yaşıyorlar. Her sene de tatillerini Türkiye'de geçiriyorlar. Ama diyor gelmeyeceğim yani bu sene gelmeyeceğim. Çünkü diyor ben işte onların böyle hani ekmek niyetine yedikleri croissant vardır ya 50 sente alıyorum diyor burada 50 sent ama Türkiye'de 8 euro.
Evet.
Yani bu inanılmaz bir şey, şoktalar herkes. Avrupa'da da insanlar şokta ve bu yaz turizm açısından en azından Avrupalı turistin çok Türkiye'ye uğramayacağı belli oluyor yani. O da büyük bir sıkıntı yaratacak açıkçası.
Maalesef.